Merhaba. yirmi yedi Nisan'da Boğa Burcu'nun yedi derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Sabian sembolü Boğa Burcu sekiz derece, karsız kızak. Elimizde bir şey var ya da bir şeye sahibiz. İşimize yarayacak, kullanabileceğimiz faydalı bir şey ya da bir fırsat. Ama zamanı değil. Ya zamanı geçti ya da henüz gelmedi. Beklememiz gerekiyor olabilir. Yine de artık ona sahip olduğumuz için de sevinmemiz gerekiyor da olabilir. Sadece biraz sabır ve zaman e, gerekli olabilir. Belki de önümüzde zor bir seçenek var. Bir şeyi zor yoldan yapmamız gerekiyor olabilir. O bizim hedeflerimize ulaşabilmemiz için en uygun seçenektir belki de. Kolay yolu değil de zor yolu seçmemiz gereken bir zamanı işaret ediyor olabilir. Ya da çok uzun zamandan beri istediğimiz bir şeyi sonunda bulduk. Ama uygun koşullar yok. Bir şeye sahipken başka bir şeye sahip değiliz. Her şey yerli yerinde değil. Bir şeyler eksik. Ama bazen bu şekilde harekete geçmek, farklı bir tecrübe yaşamamızı, yeni şeyler öğrenmemizi de sağlayabilir. Her şey tamam olsun da ondan sonra harekete geçerim tavrı bize göre olmayabilir. Çünkü o zaman hiç gelmeyebilir. Bazı şeyler eksik olduğunda da az şeyle ya da zor koşullarda da harekete geçmemiz gereken zamanları da anlatıyor olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.